Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤنة. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İçinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp, aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. En bereketli nikah, külfeti en az olanıdır. Aziz müminler, Cenab-ı Hakk'ın emirlerinden sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden birisi de evliliktir. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. En-nikâhu min sünneti, femen lem ya'mel bi sünneti feleyse minni. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlilik hem kadına hem de erkeğe dini, hukuki ve ahlaki sorumluluklar yükleyen mukaddes bir sözleşmedir. Evlilik külfet değil, berekettir. Meşakkat değil, rahmettir. Evlilik sadece biyolojik ihtiyaçların karşılanmasından da ibaret değildir. Aynı zamanda gönüllerin, ideallerin, sevinç ve hüzünlerin paylaşılmasıdır evlilik.
Kıymetli Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere evlenmek gözü haramdan korur, İffeti muhafaza eder. Evet, evlilik güçlü bir toplumun, sağlam bir geleceğin temeli ve teminatıdır. Eşleri kötülüklerden koruyan güvenli bir sığınak, her türlü tehdide karşı sağlam bir kalkandır. Nitekim Yüce Rabbimiz evliliğin bu yönünü Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber vermektedir. Estaizu billah. Hunne libâsun lekum ve entum libâsun lehun. Eşleriniz, elbisenin bedeni koruduğu gibi sizi haramdan koruyan bir örtüdür. Siz de aynı şekilde eşleriniz için bir örtüsünüz. Değerli müminler, evlilik erkek ve kadının karşılıklı rızasıyla şahitler huzurunda kıyılan nikahla tesis edilir. Nikah, iki gönlün birleştiğinin, can yoldaşı ve hayat arkadaşı olduğunun ilanıdır. Nikah akdiyle eşler birbirine karşı sevgi, saygı, sadakat, sabır, şefkat ve merhameti şiar edineceklerinin sözünü verirler. Varlıkta ve yoklukta, sevinçte ve hüzünde her daim birbirlerinin yanında olacaklarını kabul ederler. Kıymetli Müslümanlar, evliliğin ilanı olan düğünlerimizde asıl olan tevazu ve sadeliktir. Gösteriş, aşırılık ve israftan uzak olmaktır. Ne var ki günümüzde evlilik için yapılan gereğinden fazla harcamalar aileleri sıkıntıya sokmaktadır. Eşlerin yuva kurarken ağır bir borç altına girmeleri huzur ve mutluluklarına engel olabilmektedir. Hayatlarının en güzel zaman dilimi maddi kaygılar nedeniyle huzursuzluk ve zorluk içerisinde geçebilmektedir. Hatta bundan dolayı kimi evlilikler ya başlamadan bitmekte ya da zamanla ayrılıkla sonuçlanabilmektedir. Öyleyse aziz müminler, evliliğimizin her safhasında Rabbimizin rızasına, Peygamberimizin sünnetine uygun hareket edelim. Evlatlarımızın yuvalarının temelini besmele ile atalım. Düğün yaparken İslam'ın emir ve yasaklarına riayet edelim. Mahremiyet sınırlarını ihlal etmeyelim. İnsanın sağlığına ve saygınlığına zarar veren her türlü haramdan uzak duralım. Toplumun huzurunu bozan, çevreyi rahatsız eden, insanların canına ve malına zarar veren tutum ve davranışlardan kaçınalım. Rabbimizin her an bizi görüp gözettiğini, yaptığımız her şeyden mutlaka hesaba çekeceğini unutmayalım.
Saygıdeğer müminler, iki hususu sizlerle paylaşarak hutbemi bitiriyorum. İlki, bu yıl vekaletle kurban kesim organizasyonunda Âli Cenap milletimiz, Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve Türkiye Diyanet Vakfımıza büyük bir teveccüh gösterdi. Bizlere emanet edilen yedi yüz kırk beş bin kadar kurban hissesini başta depremzede kardeşlerimiz olmak üzere yurt içinde ve yurt dışında otuz beş milyon kadar kardeşimize ulaştırdık elhamdülillah. Yüce Rabbim hayır ve hasenatta öncülük yapan, mazlum ve mağdurun her daim yüzünü güldüren aziz milletimizden razı olsun. Bir diğer husussa altı hafta sürecek olan yaz Kur'an kurslarımız üç Temmuz Pazartesi günü başladı. Kayıtlarımız devam etmektedir. Çocuklarımızı Kur'an-ı Kerim'i ve temel dini bilgileri öğrenmeleri için yaz Kur'an kurslarımıza bekliyoruz. Onları bu manevi ziyafetten mahrum bırakmayalım. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm, "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh, estağfirullâh el-azîm el-kerîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe lî ve lekumut tevfîk."